Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'ı Illustrator gibi kullanmaya ilişkin oldukça güzel bir ipucu paylaşacağız. Ama ondan önce kanalımıza abone olmayı ve bu ipucunu beğenmeyi unutmayın. Şimdi dilerseniz gelin uygulamaya başlayalım. Öncelikle bir InDesign dosyası açalım. Ölçüm A beş olsun. beş sayfalık bir çalışma yapacak olalım. Ve Facing Page özelliğini pasif hale getirelim. Çünkü bununla benim bir işim yok. Daha sonra Create diyerek dosyamı açalım. Gördüğünüz gibi beş sayfalık bir dosyamı açtım. Şimdi ben istiyorum ki bu sayfaları Illustrator'ın artboard'u gibi kullanmak. Bildiğiniz gibi sayfalara Illustrator Artboard derken InDesign Page der. Illustrator'da sayfaları serbestçe Canvas içerisinde rahatlıkla dolaştırarak, ölçeğini değiştirerek kullanabilirsiniz. Ama InDesign bu konuda biraz daha katıdır. Bunu, bunu değişmek için bazı uygulamalar mevcut. Öncelikle InDesign'daki page'leri yani sayfaları Artboard gibi kullanmak için Pages paneline gidip iletişim kutucuğuna tıklayıp buradaki Allow Document Pages to Shuffle yani harmanlama özelliğini kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi harmanlama özelliği pasifken hemen buradaki araçlar bölümünde Page Tool olarak bilinen ve Shift P tuşuyla ulaşabileceğiniz araca tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sayfaların köşelerinde bazı imleçler birikti. Bu imleçler sayfaları rahatlıkla ölçüsünü değiştirebileceğim anlamına geliyor. Ama öncelikle sayfalarımızın bir yerlerini değiştirelim. Bakın buradan ikinci sayfayı tutup birinin yanına yerleştirerek bakın sayfalarımı şöyle bir önce yan yana getirelim. Küçülttüğüm zaman bakın gördüğünüz gibi sayfalarım serbestçe dolaşacak hale geldi. Dilerseniz bunları buradan ayırabilirsiniz. Şu gri alan sizi yanıltmasın. Eğer sayfanızı yukarı götürdükçe bakın gri alanda büyüyecektir. Sayfalarımı bakın serbestçe değiştirebiliyorum. Yerlerini değiştirebiliyorum. Aynı Illustrator'daki gibi. Ölçülerini de değiştirebilirim. Bakın tutup ölçünü değiştirdiğimde ne yapıyor? Bütün sayfaların ölçüsünü birden değiştiriyor. Bunun için her bir sayfanın ölçüsünü serbestçe değiştirebilmek için yukarıdaki kontrol panelinde bakın Liquid Page Rule, akışkan sayfa kuralı denen bir menü var. Burada sayfanın ölçüsünü Master Page'in kontrol ettiğini söylüyor. Ama benim Master Page ile bir işim yok.
O yüzden bunu off diyerek kapatabilirim. Ve klavyemden alt tuşuna bastığımda bakın ölçüsünü sayfanın istediğim gibi değiştirebilirim. Veya yine kontrol panelinden hazır bir ölçü seçebilirim. Bunu dikey veya yatay olarak konumlandırabilirim. Bu akışkan sayfa kuralı her bir sayfa için ayrıdır. Bakın gördüğünüz gibi burada kapalı iken bu sayfada açık. Hepsini birden kapatmak için yine Shift tuşuyla Page paneline giderek bütün sayfaları seçiyorum ve yukarıdan Off diyerek tüm sayfaların kontrolünü serbest bıraktım. Şimdi dilerseniz yine alt tuşuna basarak bakın serbestçe bütün sayfaları kullanabilir. Hatta iç içe geçirerek bile bakın bu şekilde serbest kanvaslar elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi birkaç ufak müdahaleyle InDesign'ı da Illustrator gibi kullanma şansına sahibiz. Umarız faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve bu ipucunu beğenmeyi unutmayın.